Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere dondurucuda nasıl fasulye saklandığını size göstereceğim arkadaşlar. Bunu daha önce koymuştum. Bu şekilde hiç ıslatmadan, fasulyeyi hiç ıslatmadan doğrayıp koydum arkadaşlar. Bunu bir ay önce buzluğa koymuştum. Bunları da şimdi getirdim arkadaşlar. Fasulyelerimi yıkamadan doğradım. Bunları poşete koyacağız. Dondurucuya atacağız arkadaşlar. Kışın ama mutlaka hem yıkacağız hem de bir taşım kaynatacağız. Sonra yemeğe koyacağız. Kaynatmazsak o çiğ tadı veriyor arkadaşlar. Çiğ tadı herkes sevmiyor. İlk önce bir suda kaynatıyoruz. Suyunu döküyoruz. Sonra yemeğimize koyuyoruz arkadaşlar. İsterseniz şimdi de bir taşım kaynatın. Ben birkaç poşetimi de bu şekilde yaptım. Şimdi kaynattım, soğuttum, poşetlere koydum, dolaba aldım. Videosunu çekmedim. Allah nasip ederse bir daha fasulye getirirsem o videoyu da çekeceğim arkadaşlar. Şu an çocuklar okuldadır. Ben kendim çekiyorum. O yüzden ben kapatacağım, poşete koyacağım. Kamerayı kapatmak zorunda kaldım arkadaşlar. Fasulyemi poşete koydum. Bir pipeti bu şekilde poşetin içine koyuyoruz. Böyle yapıyoruz. Havasını hepsini pipete getiriyoruz. Bu şekilde pipeti çıkartıp poşetimizi bağlıyoruz arkadaşlar. İki elle yapsak daha güzel oluyor. Şu an ben bir elimle çekiyorum, bir elimle yapıyorum arkadaşlar. O yüzden çekmedim. Bu şekilde kapatacağız arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bugünkü videom burada sona erdi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bir emoji, çiçek olsa, böcek olsa göndermeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.